Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı kolay ve yeni bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Diva ip kullanacağım. Hemen renk kodunu vermek istiyorum. Yalnız ben normalde solak örüyorum. Videoyu edit yaparken sağ versiyon paylaşacağım için şu an ters göreceksiniz rakamları ama renk numarası sekiz yüz elli iki. Alize Diva sekiz yüz elli iki. E, modelim gerçekten güzel bir model olacak ve eminim hepiniz beğeneceksiniz. Dilerseniz hemen şöyle etiketimizi alalım ve modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Şimdi dediğim gibi tığ işi bir örgü modeli olduğu için yine en alt kısımdan zincirle başlayacağız. Şöyle kilit zincirimi yaptıktan sonra zincirlerimi hazırlamaya başlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. İlk sıramızda hemen başlayalım. Burada zincirlerimizin üzerine ilk sırada sık iğne hazırlayacağız. Şimdi birinci zincirimi şöyle atlıyorum. İkinci zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime sık iğne yapıyorum. Yanında zincirime sık iğne, yanındaki zincirime sık iğne. Şimdi hanımlar burada yapacağımız sık iğne sayısı dört ve katları şeklinde olacak. Bunu da hemen belirttikten sonra ben şimdi zincirlerimin üzerine dediğim gibi dördün katları şeklinde sık iğnelerimi hazırlayacağım ve ondan sonra ilk sıramızda başlayacağız. Dediğim sayılarda sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Dördün katları şeklinde şöyle sık iğnelerimi hazırladım. Model anlatımı için bana yeterli olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. beş tane zincirimden sonra tığıma ipimi iki defa doluyorum. Şimdi buradan sık iğnelerden sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye giriyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İki defa sarıyorum ipimi tekrar. Arka tarafını şöyle çeviriyorum modelin. Bir gerideki sık iğneye yine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir çarpı yaptık. İki defa sardım ipimi. Bir, ikinci sık iğneye giriyorum.
Bir tane üçlü trabzan. İki defa sarıyorum. Arka taraftan sık iğneme, bir gerideki sık iğneme giriyorum. Tekrar bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İkinci çarpımı oluşturdum. İki sardım. Bir, iki. İkinciye üçlü trabzan. Sardım. Modelin arka tarafından girdim. Bir önceki sık iğneye yine üçlü bir trabzan yaptım. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlayacağız. Önce bir ileri üçlü trabzan, sonra arka taraftan doğru bir geri sık iğnemize yine üçlü trabzan. Bakın bu şekilde çarpılar oluşturacağız. Sıra sonuna kadar devam edelim. Tam şurada köşede buluşalım. Köşeye kadar geldim. Bakın çarpılarımı yapa yapa köşeye kadar geldim. Şimdi burada bakın iki tane sık iğnem kaldı. Bir tane zincir çekiyorum. Yine iki defa sarıyorum. Bir sık iğne atlıyorum. Yine buraya üçlü trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Çarpılarımızı oluşturduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Yapmış olduğum son trabzan tepesine bir tane sık iğne. Zincir boşluğundan bir tane sık iğne. Şimdi burada karşıma gelen bütün trabzanlarımın tepesine sık iğneler yapıyorum. Hem burada e, şöyle diyeyim, hani kalıba sokarız ya bazen e, yaptığımız işleri. Bu sık iğne bu görevi görecek. Hem ön yüze geçmemizi sağlayacak hem de modelimiz daha düzgün duracak. Sık iğnelerimin hepsini sonuna kadar devam ettiriyorum. Trabzan tepelerime. Sık iğnelerimizi tamamlayalım. Şimdi burada ikinci sırada farklı bir işlem yapacağız. Şimdi sırayı nasıl bitireceğim? Bakın trabzan tepelerine sık iğne yaparak geldim ya. Bir sık iğne zincir boşluğundan yapıyorum. Hafif şöyle sık iğnemi geri çekiyorum. Ve zincirimin de şöyle dördüncüden içinden bir tane sık iğne yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Köşelerimiz bu şekilde olacak. Şimdi dediğim gibi burada farklı bir işlem yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İki defa tığıma ipimi sarıyorum. bir, iki, bakın üçüncünün tepesine şöyle girdim. iki, iki. Yarım bırakıyorum trabzanıma. İki defa sarıyorum.
iki, iki. Yarım bıraktım. Sardım. Devam ediyorum bakın. üç tane trabzanım oldu yarım şekilde. Sardım. Dördüncü trabzanımın tepesinden de yarım trabzanımı yaptım. Bütün ilmeklerimi tek seferde kapatıp bir zincirle bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İki defa sardım ipimi. Burada bağlama yaptığım zincirin içine giriyorum. bir. İkinciyi sardım. İkinci trabzanım. Şimdi bakın. İki defa sarıyorum tekrar. Bu defa ne yapacağım? Bakın şimdi dört tane trabzanım var ya. İlkinin şöyle geriden doğru etrafından dolandırıyorum tığımı. Buradan böyle çapraz şekilde trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. Bu ilk modelde anlayamayabilirsiniz. Yalnız ilk modeli bu şekilde yapacağız. İkincileri farklı şekilde yapıyoruz. iki, üç, dört, beş defa sarıyorum bu defa. Şimdi sırasına gelen sık iğnemin tepesine girdim. iki, iki. iki defa sardım. Tekrar iki, iki. Yine aynı şekilde dört tane yarım trabzan yapıyorum bakın. İpim, e, tığımda bir sürü ilmeğim var. Yine dördüncü trabzanımı da aynı şekilde yaptım. Şimdi bakın şurada doladıklarımı bırakıyorum. Bu dört tane ilmeğim var ya trabzanlarımın. Onları kapatıyorum. Ardından doluyorum ipimi, iki tane alıyorum. iki, iki ve iki. Buranın birazcık uzun durması gerekiyor. Model daha düzgün duracak o şekilde. İki defa sardım ipimi. Burada yaptığımızın aynısını yapacağız şimdi. Bağlama yaptığım, yani bağlama gibi görünen ama normalde orayı e, ilmekle yaptık. Buraya girdim. Bir tane üçlü trabzanımı yaptım. İki sardım. Üçüncüyü yapıyorum. Baştan sayarsam. İki defa doladım. Geri geliyorum. Yine bir alttaki trabzanımın etrafına bu şekilde dolanıp trabzan yapıyorum bakın. Bu defa çarpımız daha düzgün durdu. Baştaki bu şekilde duracak ama sonra o da düzelecek. İkinciyi bu şekilde yaptım. Şimdi bunu tekrar edelim. Beş defa doluyorum. İlk sık iğneme, karşımdaki gelen ilk sık iğneme. Yarım trabzan. Yanındakine yarım trabzan. Yanındakine yarım trabzan. Dört olacaklar. Yanındakine yine yarım trabzan. Burayı bırakıyorum. Dört tane ilmeğimi önce topladım. Sonra devam ediyorum toplamaya. iki iki.
Bir, iki sardım. Tam bu tepedeki şu dört tane trabzanımın tepesindekine önce üçlü bir trabzan. Bakın şurası biraz kısalıyor gibi görünüyor. Bakın biraz arkada kaldığı için bu. O yüzden burayı daha uzun tutmaya çalışıyoruz. Üçüncüyü girdim. Ve şimdi dördüncüyü ne yapıyorduk? İki defa sarıyorduk. Geri gelip ilk trabzanın etrafından girip üçlü trabzanımızı bu şekilde yapıyorduk. Şimdi ben kaç tane daha yapacağım? Şöyle bakalım. Bu iki taneye bir, bu iki taneye bir, bu iki taneye bir. Şimdi buraya ben toplamda üç tane daha bu şekilde çaprazımı oluşturacağım. Köşeden dönüp devam edeceğiz. Çaprazlarımı tamamladım bakın. Sıra sonuna kadar geldim bu şekilde. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Dört defa sarıyorum ipimi. Birinci sık iğne değil, bakın burada iki tane sık iğnemiz var. Tam köşedeki sık iğneme şöyle iki iki toplayarak uzunca bir trabzan yapıyorum. Sıramı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi yine modelin tersine geldik. Bir tane zincir, trabzan tepeme bir tane sık iğne, zincir boşluğundan bir sık iğne. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağız. Bu çift çarpılarımız var ya, onların tepesine yaptığımız gibi buraya sık iğneler yapacağız. Bu şekilde bu çarpılarımız da daha düzgün duracak. Hem yine modelin ön tarafına geçmiş olacağız. Çok şık bir model oluyor hanımlar. Ağır, böyle güzel, gösterişli bir model oluyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte inşallah yaparsınız. Şimdi bakın sıra sonuna kadar geliyorum. Sık iğnelerimi yapa yapa. Şimdi bakın şurada farklı bir işlem yapacağız. Şimdi burada önce tepelere birer tane sık iğne yapayım. Şimdi buradaki zincirimiz de bizim trabzan görevi yapacak. O yüzden tam trabzanın yanındaki zincire de bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın burada bir terslik var. Burada bir zincirimiz var ya. Buraya bir tane zincir yapıyorum. İki defa sarıyorum. Burada bir tane zincir, bu arada boşluk bırakıyorum. Bakın dördüncüye giriyorum yine. Üçlü trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Bakın ikinci toplamayı da bu şekilde yaptık. Bu şekilde bakın çarpımız daha düzgün göründü. Bakın ayırdık buradan.
Şimdi burayı da tamamladıktan sonra bu sıramızı da tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İki defa sardım tığımı ipimi. Şimdi bakın burayı bıraktım. Zincirde bıraktım. bir, iki bakın. dört tane trabzandan oluşuyor ya burası. Modelin yani bu çaprazın bir ikinci trabzanına bir tane üçlü trabzan yaptım. İki defa sarıyorum. Döndürüyorum modeli tersine. Bu defa buradaki zincirin tepesindeki sık iğneye bir tane üçlü trabzan. Bakın çarpımızı yaptık. İki defa sarıyorum. Bakın iki tanesi kaldı. Bir, ikinciye giriyorum. Bir tane trabzan. Sardım, döndürdüm. Birinciye giriyorum. Bakın ikinci çarpımı da yaptım. Yani ne olacak? Model nasıl ilerleyecek? Şimdi bakın burada mesela ilk sırada ne yaptım ben? Çaprazlar yaptım. Sonra sık iğne gittim. İlk başta da sık iğne hazırladık zaten. Çaprazlarımızı yaptık. Üstüne sık iğnemizi yaptık. Sonra bu şekilde çapraz modellerimizi kurduk. Arkasından tekrar sık iğne yaptık. Ve ne yaptım üzerine yine? Bakın çaprazlar yaptım. Yani modeli nasıl ilerletiyorsunuz? Çapraz, büyük çapraz, çapraz, büyük çapraz. Modeli bu şekilde ilerleteceğiz. Şimdi anlatımı da bu şekilde. Küçük bir parça üzerinden anlatım yaptım sizlere. Bir de bakın şu renkte hazırladım. Yine Alize Diva kiremit rengi diyorlar herhalde buna. Bordo da diyebilirsiniz. Bakın ilerleyince ortaya bu şekilde çok zarif, çok ağır bir görüntü ortaya çıkartacağız hanımlar. Diğer tarafını da göstereyim, arka tarafını da. Ve buna e, ben ütü falan basmadım, yani buhar falan basmadım. Buna buhar bastığınızda daha da güzel duracaktır diye düşünüyorum. Ben iplerimi tekrar tekrar kullandığım için basmıyorum <laughs> o yüzden ütüyü ya da buharı. Sizler e, yaptığınız zaman daha güzel görünecektir. Modelim bu şekilde. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.